Sevgili seyirciler, arkadaşım Emirkaptan ile birlikte bugün Bandırma Atatürk Özel Eğitim Ortaokulu'ndayız. Yanımda okul müdürü Sayın Algan Kartal var. Sayın Kartal'la okulun sorunlarını, ne kadar öğrenci olduğunu, engellilerin nasıl bir yaşam tarzı e, sürmek zorunda olduklarını konuşacağız. E, onun önerilerini alacağız. Algan Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben önce sizi bir tanıyalım. Kısa bir özgeçmiş rica ediyorum.
Ee, Ankara doğumluyum. Ee, eğitimimi e, Manisa Spor Akademisi'nde yaptım. Ee, daha sonra Kahramanmaraş'ta beş yıl beden eğitimi öğretmenliği görevi yaptım. Ee, seksen sekiz senesi itibariyle de Bandırma'da beden eğitimi öğretmeni olarak hizmet veriyorum. Ee, iki bin on iki bin on dört yılları arasında idarecilik görevlendirme olarak okul müdürlüğü yaptım. iki bin on dört dört Aralık itibariyle de tekrar Atatürk İlköğretim Okulu'nda müdür olarak göreve başladım.
Evet. Ee, tabii okulumuz çok özel bir okul. Şu anda kaç e, öğretmeniniz var? Kaç e, öğrencinize e, eğitim ve öğretim veriliyor?
E, okulumuzda tüm kadromuz kırk beş kişi. Bu kadro içerisinde rehber öğretmenlerimiz, sağlık hizmeti, hostes ve e, hizmet olmak kaydıyla dışındakilerin tamamı öğretmen. E, on dört sınıfımız var. Her sınıfımızda ikişer öğretmenden yirmi sekiz tane öğretmenimiz var.
Peki efendim, şimdi bu okula gelmeden önce çeşitli okullarda görev yaptınız ama buraya gelince herhalde e, bir değişik bir mantaliteyi gördünüz değil mi? Biraz ondan bahseder misiniz?
E, adından da anlaşıldığı gibi özel bir okul. E, Türkiye'nin karanlık gerçekleri burası. E, diğer okullardaki e, akademik bilgi alan öğrencilerin yanında buradaki öğrencilerin e, topluma entegre olması açısından e, çok önemli bir eğitim alanı. E, şöyle ki e, çocuklarımız e, burada öz bakımdan başlayarak topluma faydalı olmak adına, e, hayata entegre olmak adına bilimsel olarak, akademik, akademik olarak her türlü eğitimi alıyorlar. Ancak ailelerin ve toplumun e, bunun farkına varması lazım. E, hala Bandırma'da böyle bir okul olduğundan çoğu kimsenin haberi yok. Bandırma ve ilçelerimizde. Ve bu tip okullar e, Türkiye'de e, illerde mevcut. E, bizim Bandırma'mız için çok büyük şans. Bir ilçede böyle bir okulun olması ve böyle bir e, eğitim hizmetinin, öğretim hizmetinin verilmesi. Biz akademik başarı peşinde değiliz. Bizim e, zaten e, zihinsel engelliler e, kategorisinde okulumuz.
Her türlü engelli var değil mi Algan Bey?
E, her türlü engelli var. E, görmeyen öğrencimizden felçli öğrencimize kadar otizm sınıfında öğrencilerimiz var. E, biz burada hepsini kucaklıyoruz ve hayata atılabilmeleri için e, elimizden gelen en özverili şekilde, en akademik bir şekilde e, gayreti gösteriyoruz.
Kaç yaş arası öğrencileriniz var?
İlk ve orta yaş grubu içerisindeki öğrenciler bizde. Bizden sonra e, yan tarafımızda komşu binamız olan mesleki iş okuluna yöneltiyoruz onları. E, orada atölyeleri de var. E, atölyelerden ve çeşitli iş kollarına hazırlık açısından e, daha sağlıklı oluyor. Büyüdükleri zaman da toplum içerisinde yer bulabiliyorlar.
Kaç öğrenciniz var şu anda?
seksen öğrencimiz var.
seksen. Ee, peki engelli e, aileleri, anne babaları ne gibi duygular içinde? Çocuklarının bu durumlarını kabul ediyorlar mı, edemiyorlar mı? Ne yapmalılar?
Evet. E, aile yapısı başlı başına bir e, problem, ayrıcalık. E, kabul eden aile de var, etmeyen aile de var. Ancak e, bunlar e, rehberlik merkezlerinden araştırma sonucu testlerle e, ve sağlıklı testlerle e, belirlenmiş çocuklar ihtiyacına yönelik eğitim okullarına sevk ediyor. Bunlar diğer okullarda da kaynaştırma eğitimi adı altında oluyor. E, bizim okulumuzda da e, aynı eğitimin biraz daha üst seviyesi olan öğrenciler geliyor. E, biz de onlara pedagojik formasyonları doğrultusunda eğitim vermeye çalışıyoruz. E, kabul eden aileler e, bunu daha e, çabuk, daha benimseyerek e, aldıkları için başarıları çocukların daha iyi oluyor, yaklaşımları çocuklarına öyle. Ama e, veli kabul etme, çocuğun durumu bu şekilde olursa e, problem yaşanıyor, e, kargaşa içerisinde. E, velilerin öncelikle bunu kabul etmeleri lazım. E, engelin e, utanılacak bir şey olmadığını bilmeleri lazım. E, yarın için hepimizin birer engelli olduğu akıldan çıkartmamak lazım. E, sadece hayatı hazırlama yönünde, çocukların ayaklarını yere basması yönünde e, ailelerin bize yardımcı olması lazım.
Nasıl bir eğitim veriyorsunuz bu çocuklarımıza?
E, şimdi her öğrenciyi e, bireysel olarak ele alıyoruz. Öncelikle davranışsal eksiklikleri tespit ediliyor. Yani bizim ders programlarımızda davranışsal eksiklikler belirlendikten sonra yıl boyunca bu öğrenciye bu davranış eksikliklerinden neleri tamamlatabiliriz? Örneğin Diş fırçalama sorunu var. Öz bakıma giriyor. Biz bir yıl içerisinde bu çocuğun dişini fırçalatabilirsek bu bizim için başarıdır. Veya ihtiyacını giderme konusunda, e, düğmelerini ilikleyebilmesi konusunda, saçlarını tarayabilmesi konusunda, giysilerini giy- giyebilmesi konusunda, tabii otizm sınıfları için geçerli. E, bu davranış eksiklikleri varsa bu davranış eksikliklerini tamamlatıp sonuçta kendi başına ayakları yere basan bireyler olması için çalışıyoruz.
Peki seksen öğrenciniz var. Herhalde e, daha fazla olabilir değil mi Bandırma?
Tabii ki. Yani Türkiye'deki genel engelli sayısına bakarsak bu sayının çok çok daha fazla olması lazım. Çünkü e, onda bir e, şeklinde e, bir istatistik sonuç var. E, iki yüz bin nüfusta da onda bir olursa bu sayının çok çok daha fazla olması lazım. E, bir de burada velilerin asıl e, dikkat etmeleri gereken nokta da şu. Çocuklar evde kapatılarak e, büyütülürse erken alacakları eğitim engellendiği için hayata atılımları, hayatı kazanımları çok daha geç kalacak veya hiç olmayacaktır. Yani bunu evde saklamakla, e, eğitime göndermemekle aslında e, bir iyilik yapılmıyor çocuklara. Bu yapılabilecek en büyük kötülük. Aile kendi durumunu düşünerek, kendi utancını varsayarak çocuklarını piyasaya, dışarıya, toplumla entegre olmaya çıkartamıyor. Bu en yanlış tutumlardan biri. Bunları sevgiyle, kucaklayarak ve bunların bizden farkı olmadığını, gerçekten farkı olmadığını düşünerek, sadece engelli olarak görerek bu eğitimleri vermeliyiz ki topluma faydalı olsunlar.
Böyle bir son sorum şu olacak. Tabii ki okulun ihtiyaçları var. E, iş adamlarından, Bandırmalılardan beklentileriniz nelerdir?
Tabii ki. Şimdi e, bizim olduğu kadar e, bu tip kurumların tamamının e, kişilerden ihtiyaçları oluyor. E, Bandırmalı iş adamları veya yardımsever e, S T K'lar da olabilir, kurumlar, kuruluşlar, ticaret sahipleri e, bakışlarını biraz daha değiştirsinler istiyorum. Buradaki öğrenciler özel. Buradaki özel öğrencilerin özel eğitim sırasında özel mekanlara ihtiyaçları var. Okulumuz genel itibariyle yeterli. Ancak daha sağlıklı eğitim alabilmeleri, daha iyi materyallere sahip olabilmeleri, daha iyi donanımlı bir okula sahip olabilmemiz için bizim de tabii ki mutlaka isteklerimiz var. Ama bunlar çok büyük meblağlar tutuyor. Ama mutlaka bu çocuklara bu meblağların veya bu materyallerin ulaştırılması lazım. Şimdi Biz bu tip tekliflerde bulunduğumuz zaman, sponsor aradığımız zaman veya bir takım kurum kuruluşlara gittiğimiz zaman e, geçiştirmek adına bir takım e, ufak tefek meblağlarla veya bağışlarla e, bizim gönlümüzü hoş tutuyorlar. Ancak bizim isteğimiz bu değil. Yani bizim isteğimiz e, bu çocukların gerçekten eğitimlerini dört dörtlük tamamlayacakları bir alan yaratmak. Yani geçiştirilmek istemiyoruz. Daha açıkçası ufak tefek e, acıma duygusuyla verilen paraları istemiyoruz. Ya bizler acınacak durumda değiliz. Bizler fark edilmek istiyoruz. Engeller adına söylüyorum, öğrencilerim adına söylüyorum. Bizler fark etsinler. Ellerini vicdanlarına koydukları zaman zaten iş kendiliğinden çözülecek. E, bizim bir şey talep etmemize gerek yok. Gelsinler, misafirimiz olsunlar, bir çayımızı içsinler, konumuzu gör, konumumuzu görsünler. Zaten e, iş kendiliğinden çözülecek.
Peki Algan Bey, size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum bundan sonraki çalışmalarınızda.
Çok teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, bugün Bandırma Atatürk Özel Eğitim Ortaokulu Müdürü Sayın Algan Kartal'la birlikteydik. Bir başka gün, bir başka konu ağırlamak üzere. Hoşçakalın.